İnşaat Mühendisleri Odası elbette mesleği gereği bu odanın bileşenleri, mühendisleri olarak mesleği gereği şüphesiz ki aynı zamanda da hani siyasete de bakmak durumunda bütün meslek örgütlerinde olduğu gibi. Bugün bir ülkedeki siyasi tercihler bir ülkenin ekonomik politikalarını belirlediği gibi aynı zamanda bir mesleğin hangi değerlerle icra edileceğini de belirliyor ne yazık ki. Ve özellikle AKP iktidarının, mevcut olan iktidarın siyasi tercihleri ne yazık ki ülkenin ekonomik politikalarını da inşaat sektörü üzerinden geliştirdi, büyüttü. Bazı rakamlar açıklıyorlar, ekonomik büyüme rakamları ve bu rakamların tamamının aslında üretime dayalı olmayan bir büyüme olduğunu, iktisatçılar bunu bir hormonlu büyüme olarak tanımlıyorlar ve tamamen ranta dayalı inşaat sektörü, işte köprülerdi, büyük büyük binalardı, TTB'nin itirazlarına rağmen yapılan büyükşehir hastaneleri gibi doğanın, ekolojik dengenin hiçbir tarafına değer vermeyerek ve şimdi zaten doğru düzgün de işlemeyen İstanbul Havaalanı gibi, bunun gibi nice yatırımlar. Ve buna en çok ekleyebileceğimiz yine dövize endeksli olarak şirketlere ödemiş oldukları geçmediğimiz otoyolların yapımı. İşte AKP'nin bir tanımlama yapıldı Kobani duruşmasının savunmasında bir arkadaşımız, mücahitlikten müteahhitliğe terfi olan böyle dönüşen bir iktidar anlayışı. Ve yine buradaki amaçlarından birisi de bugün kamu binalarında yaşanan dönüşüme baktığınız zaman, mimari yapısına baktığımız zaman Osmanlı'ya özenen Neo-Osmanlıcı politikayı binaların silüetlerinde de görüyoruz. Ve İstanbul'da Akdeniz'in sembolü olan bir kadın heykelini ortadan kaldırmak istediler. Burada aynı zamanda hem bir geleneği, hani 100 yıllık dönemi kapatacağız diyorlar ya, işte bunu bakın binalarda yapıyorlar. Bunu sadece siyasi ve yaptıkları ekonomik baskılarla, bunu sadece bütün adli yargıyı kullanarak sadece böyle yapmıyorlar. İşte aynı zamanda bir kültürel iktidar da elde etmek istedikleri için ki Cumhurbaşkanı doğrudan kendisi biz henüz iktidar değiliz dedi. Çünkü faşist rejimlerde iktidar olabilmenin yolu her kentin, ülkenin bütün çehresini değiştirmekten geçiyor ve bir kitle desteğiyle bunu sağlamak mümkün. İşte bunun için mimari yapıydı, kültürel değerlerdi, hepsini ortadan kaldırıyor. Hele de bu heykel bir kadınsa buna hiç yaşam hakkı tanımıyorlar. Çünkü bir kadınla bir kentin silüetinin belirlenmesine zerre kadar tahammülleri yok. İşte kadınları, kadın politikalarının aynı zamanda yansımalarıdır bunlar. Ki gündelik hayatımızda İstanbul Sözleşmesi başta olmak üzere göstermiş oldukları tavırlar kadınları tıpkı İran'da yaşandığı bir süreç gibi bir miktar da olsa kamusal alandan uzaklaştırıp eve hapsetmek. Ne yazık ki bu iktidarın en temel amacı bu ve dediğim gibi kültürel iktidarı hedefledikleri için kendileri de kültürel, edebi, kültür, sanat anlamında hiçbir şey de üretemedikleri için saldırıyorlar. Sezen Aksu'nun dilini de o yüzden koparmak istediler. Çünkü Sezen Aksu'ya alternatif bir sanatçı yaratamadılar, yaratamazlar da. Evet değerli arkadaşlar, eminim bu salonda oturan arkadaşlarımızın hepsi bizim yaptığımız bu değerlendirmeleri bizden çok daha iyisini yapar, çok daha güzel analizlerde bulunurlar. O yüzden hani ben konuşmamın bu son kısmında şunları ifade etmek istiyorum. Bunun böyle gitmeyeceğini, yaşanan ekonomik krizler, elektrik faturaları, insanların açlık ve yoksullukla karşı karşıya kalması, meslek örgütlerine yapılan saldırılar ki barodan hatırlayın, başarılı olabilseydiler baroda sıra TTB'ye ve diğer meslek odalarına gelecekti. Bütün bunlar da bizlerin belki yetersiz gibi gördüğümüz ama koyduğumuz ortak tavırın ürünüdür. Bunların tamamını başaramamış olmaları. O halde bir umut ışığı var ve yüksektir. Bakın bugün insanlar sokakta elektrik faturalarını ödeyemiyor diye her gün sokaktalar. Hakikaten bir kiradan daha fazla elektrik faturası geliyor. Bu bir sembol. Bu yaşadığımız zamların göstergesi manasında bu bir semboldü. Ve buradan bizler hareket ederek şunu söylemek durumundayız. Gerçekten bunlar 2023'te 100 yıllık parantezi kapatacağız demişti ya Cumhurbaşkanı sözcüsü. İşte buradaki bugüne kadar bu ülkede yaşayan kadınların, gençlerin, doğa ve insan hakları savunucularının, emekçilerin, herkesin ortak kazanımlarını ortadan kaldırmalarını engellemek için bizlerin bugün ülkenin önemli bir dönemeçte olduğunun farkında olarak hep beraber ve gerçekten geriye dönülmesi imkansız bir sürecin tam da kazananı olabilir Türkiye'deki yaşayan bütün ezilenler ve sömürülenler, Türkiye'de bir demokratik cumhuriyette yaşamak isteyenler açısından süreç tam olarak şudur. Ya biz bu dönemde önümüzdeki süreci, seçime giden süreci bir demokrasi referandumu gibi değerlendirerek bunun etrafında kenetleneceğiz ya da gerçekten kaybetme ihtimalimiz de var. Zannetmeyelim ki kendiliğinden bu kadar faşistleşmiş, otoriterleşmiş bir rejim kurulacak, sıradan bir sandıkla gider, gitmez. Dünyadaki tarihsel deneyimlere baktığımızda güçlü bir demokrasi mücadelesi örülmediği sürece, güçlü bir demokratik duruş yan yana bir gelinip bir demokratik duruş sergilenmediği sürece, ideolojik, farklı yaklaşımlar, kimi siyasi yaklaşımlarımızdaki ayrımlarımıza rağmen Biz eğer ortak bir kuvvet, ortak bir bileşke oluşturmayı başaramazsak hakikaten Türkiye'de önümüzdeki 50 sene içerisinde asla onarılmayacak daha da büyük ve derin ve kalıcı yaralarla karşı karşıya bilir. O halde biz demokratik bir cumhuriyeti inşa etmek, demokratik bir Türkiye'yi inşa etmek için bahsini ettiğimiz demokrasi ittifakının da salt bir siyaset ittifakı olmadığının altını özellikle çizmek isterim. Burada meslek örgütleri, yöre dernekleri, demokratik kitle örgütleri, emek örgütleri, meslek örgütleri, hepimizin hayatı ve geleceği, çocuklarımızın geleceğini ilgilendiren çok sert bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla hep birlikte hem toplumsal alanın, mesleki alanların, her alanın yan yana gelerek, yan yana durarak göstereceği, vereceği bir demokrasi mücadelesiyle bizler o demokrasi referandumunu ancak o vakit kazanabiliriz. Biraz emek vereceğiz, biraz yorulacağız, biraz ezberlerimizi bozacağız, biraz geleneksel siyaset yapma biçimlerimizi mecburen bir kenara bırakacağız ve yan yana durmanın, bizim aramıza nifak tohumları ekmeye çalıştıklarının hepimiz farkındayız. Çeşitli provokasyonları ördüklerinin hepimiz farkındayız. Çünkü bu iktidarın kazanmasının bir yolu var: muhalefeti bölmektir. O halde muhalefet büyük bir olgunlukla kendinden de ödün vererek geri geldiğinde yan yana durma becerisini gösterirse biz gelecekte bu kürsülerden konuşmaya devam edebiliriz. Aksi takdirde bir meslek örgütü odası kendi kongresini bile yapamaz bir hale gelecek, böyle bir durumla karşı karşıyayız. O yüzden ben buradan çağrımı yinelemek isterim ki geçtiğimiz dönemdeki yerel seçimlerde burada yine şahsen de bulunan meslek odalarının temsilcisi arkadaşlarımızın, demokratik kitle örgütleri temsilcisi arkadaşlarımızın ortak davranma konusunda yerel seçimlerde sergilemiş oldukları tutum, verdikleri emeği, ben bunu Türkiye'de nerede konuşma yaptıysam Adana'yı örnek vermişimdir. Çok kıymetliydi arkadaşlar. Ben hepinizin emeklerine, geçmişte verilen bu emeklere ve bu bilince gerçekten teşekkür ediyorum, kutluyorum. İşte bu lazım her yerde. Bunu yapabilmeliyiz. Büyük ölçekte de Adana ilinde başardığımızı büyük ölçekte de başarabilmeliyiz. O yüzden çağrımızı yineliyorum. Demokrasi ittifakı zemininde bir arada olmaktan başka bir çaremiz yok. Bunu en güçlü şekilde örgütleyelim derim ve ben meslek örgütlerinin bu dönemde epey bir meslek odasının da kongreleri var. Bu kongrelerin de buna vesile olacağını, bu mesajları kongrelerde de güçlü bir şekilde vereceğimize dair inancımla hepinizi sevgiyle selamlıyorum, başarılar diliyorum.